Nasıl olacak bu Türkeş'le beraber ırkçılık yapmadan kol kola, omuz omuza ilerleyecekler? Bu da bir sorudur tabii. Şimdi devlet en büyük terörist haline gelmiştir. İllegalleşmiştir devlet. Dağa adam kaldırıyor devletin kuvvetleri. Vedat Aydın sonra geliyor yolun kenarında kurşunluyor. Hilal Belediye Başkanı Yakup Kara'yı 5 arkadaşıyla indiriyor, 100 metre ötede kurşunluyor devlet kuvvetleri. Bizim Cizre üyemiz İbrahim Sarıcan'ı. Can pazarına dönmüş Kürt illeri. Can pazarına dönmüştür. Bunu duymamız lazım. Bakın elimde belgeler var. Yakala öldür emirleri var 1986 yılından kalma. Orijinalleri var. İstanbul'dan fotokopisini, faksını getirdiler. Orijinalleri bendedir. Adnan Kahveci'ye verdim sizin hükümetinize. Yakala öldür diyor açıkça. Altında imzası var. Kürtlere nöbet tutturmayacaksın diyor kritik yerlerde. Tunceli'nin göç olayı var. Doğuda vatandaşı fişlemişler bütün muhtarlıklara kırmızı, yeşil, sarı renklerle. Bu hale getirmişlerdir ve bugün de devlet kontrgerillasıyla, şusuyla, busuyla bir terör yapmaktadır. Sansür sürgün. Beraber sansür sürgün kararnameleri çıkarttınız. Botan'ı insansızlaştırdınız. Cizre mizre boşaldı, dağı taş. Ormanlar yakıldı orada. Ormanı severiz diye çocuklara şarkı öğretiyoruz ama ormanları yaktık orada. Şimdi Sayın Demirel devletin düğmesini kopartmam diyor. Ben de diyorum ki vatandaşın düğmesini koparttırmayacağız. İşçinin, köylünün düğmesini koparttırmayacağız. Bugün sorun buradadır. Köylüye pislik yediriyoruz. Pislik yedirenin düğmesini kopartmayacağız. Falakaya çekiyoruz. İşkence 650 bin yurttaşı nezaretlere, gözaltılara atmışız 12 Eylül döneminde 10 senede hala devletin düğmesini kopartmayacağız. Biz de diyoruz ki devlete iki kurşununuz varsa Kürt'e vuracak, atacak, birini de bizim için saklayın.